Herkese merhaba. Şimdi 3 basamaklı sayılarda sıfırlar olduğunda onluk bozarak çıkarma işlemi nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Örneklerle gösterelim. Birinci örneğimiz gelsin. 605'ten 514'ü çıkaralım. Önce birler basamağımızı çıkarıyoruz. 5'ten 4'ü çıkaracağız. 5'ten 4 çıktı, kaç kalır? 1. Şimdi onlar basamağını çıkarıyoruz. 0'dan 1'i çıkaracağız. 0 liramız var. 1 lira harcayabilir miyiz? Hayır. 0'dan 1 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz ve borç istiyoruz. Komşumuzdan bir yüzlük alıyoruz. Orada kalıyor 5 yüzlük. Bir yüzlük kaç tane onluk yapar? Bir yüzlük 10 tane onluk yapar. 10 onluğumuz oldu bizim. 10'dan 1'i çıkaracağız. 10'dan 1 çıktı, kaç kalır? 9. 5'ten 5 çıkaracağız. 5'ten 5 çıktı, kaç kalır? 0. Sonucumuz kaç? 91. 800'den 421'i çıkaralım. Ne yapıyoruz? Birler basamağını çıkarıyoruz. 0'dan 1 çıkaracağız. 0'dan 1 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gidip borç istiyoruz. Komşumuzda onluk yok. Ne yapıyor da? O komşu da diğer komşuya gidiyor. Biz buraya gittik. Orada yok, veremedi. Diğer komşuya gitti. Bir yüzlük istedi. 8 yüzlükten bir yüzlüğü verdi. Burada kaldı 7 yüzlük. Bir yüzlük kaç onluk eder? 10 onluk. Burada oldu 10 tane onluk. Şimdi bize borç verebilir. Bir onluğu bize verecek. Bir onluğu bize verdi. Bizim bir onluğumuz oldu. Komşuda kaç onluk kaldı? 9 onluk kaldı. Şimdi çıkarma işlemimizi yapabiliriz. 10'dan 1 çıkaracağız. 10'dan 1'i çıkaracağız. 10'dan 1 çıktı, kaç kaldı? 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. Şimdi 9'dan 2'yi çıkaracağız. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. Şimdi yüzler basamağına geldik. Burada 7 yüzlük kalmıştı. 7'den 4'ü çıkaracağız. 7'den 4 çıkarsa kaç kalır? 3 kalır. Sonucumuz 379. Şimdi 401'den 316'yı çıkaralım. Birler basamağından başlayalım. 1'den 6'yı çıkaracağız. 1'den 6 çıkmaz. Komşuya gidip borç isteyeceğiz. Komşuda yok. O da diğer komşuya gidip borç isteyecek kendisinde olmadığı için. Komşuya gittik, onda yok. O da diğer komşuya gitti. Bir yüzlük istedi. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Burada kaldı 3 yüzlük. Bir yüzlük 10 onluk yapar. Burada 10 onluk oldu.
Sonra bize de bir onluk borç verecek. Bize bir onluk verdi. Burada 9 onluk kaldı. Bizde 1 liramız vardı. 10 daha aldık. 11 oldu. Şimdi çıkarma işlemimizi yapabiliriz. 11'den 6'yı, 9'dan 1'i, 3'ten 3'ü çıkaracağız. 11'den 6 çıktı. Kaç kalır? 5. 9'dan 9'dan 1 çıktı. Kaç kalır? 8. 3'ten 3 çıktı. 0. Sonucumuz kaç çıktı? 85. Sıradaki soru çocuklara gelsin. Anlattığım şekilde soruyu çözmelerini isteyin. Ve sonucu yorumlara yazın. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.